Kur'an kursları fırınlardan bedava ekmek alıyor. Onun için Kur'an kursuna temiz ekmek para vererek alınmıyor meselesini konuşacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Radıyallahu teala anna ve enkum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi İsrail'de bu kadar bombalar yağıyorken müminler uyanmalıyız ki bize sıçramasın ve orada da savaş dursun diye. Ayet-i kerimede ne deniliyor şu halinize? Şimdi bir hoca ile konuştuk, yaşlı bir hoca ile, Kemal Kacar Bey abinin talebesi olan meşhur fıkıh hocasıyla konuştuk. Diyor ki İstanbul'da hiçbir kurs, Kur'an kursu fırından para vererek ekmek almıyor, bedava alıyor diyor. Yani şu domuz zarar katkılı ekmeği fırından bedava alıyormuş. Para vermeden ekmek gelmişken Kur'an kursuna kim para vererek ekmek almak istesin buğday ununu. Bir de İsrail'den gelen GDO'lu buğday unundan yapılıyor bu beyaz ekmek. Sofranızda nasıl o beyaz ekmek var ey müminler? Siz imanınızı sorgulayın, kendi vicdanınızı sorgulayın. Peki yerli karakılçık siyez unu var. Aktardan her yerden bulabilirsiniz. Değirmendayı.com, Ahmet Maranki, İbrahim Gökçek, Doktor Profesör İbrahim Gökçek. Her yerde var bunlar. Peki şimdi şey ise İsrail'den gelen GDO'lu un ise çok ucuz. Niye? Çünkü genetiği değiştiği için bir başaktan bir sürü işte bir daldan 40-50 tane başak veriyor. Ata tohumda ise bir daldan 14 başak veriyor. Yani bir daldan az buğday çıktığı için bu biraz pahalı, öbürü çok ucuzdur. Peki şimdi mesele şu. Paramız çok gider. O temiz olanı çok pahalıdır. Biz zaten bedavaya alıyoruz. Yani para vermeden alıyoruz. Siyez unu biraz pahalı, karakılçık unu biraz pahalı meselesi. Şimdi size Me'aric suresinden bir ayeti kerime. Malum kafirler ahirette diyor ki çocuğumu, akrabamı, hatta yeryüzündeki her şeyimi feda etsem de şu ateşten kurtulsam diyor. Peki siz şu an ne yapıyorsunuz? Ama o kafirlere öyle bir imkan tanınmayacak. Dünyada yapsaydın o fedakarlığı diyecek.
Denilecek kendilerine. Şimdi biz dünyadayız ve ne kadar fedakarlık yaparsak aslında bu bir ganimetmiş. Ne kadar fedakarlık yaparsak tam kabul olunacağı bir zamandaymışız. Yani annenin karnındaki çocuk dışarı çıksam ne var acaba diye yaşıyor ya. Onun gibi biz de dünyadan çıkacağız. Ahirete intikal edeceğiz. Ve orada imkanlar kesilecek. Şimdi imkan var. Parayı haram gelirse, bir yere haram gelirse helali götürür oradan. Haram gelirse helali de oradan götürür, berekatı da oradan götürür. Şimdi Kur'an kursuna siz domuz ve zarar katkılı ekmeği katıyorsunuz ve o zararın nispeti ne derecede insanları öldürmek için kullanılan bromürün bir eşiti kromur gibidir diyor bilmem ne Aydın Canan Karatay. Yani o kadar zarar ki haram derecesine belki ulaşmıştır. Bilemeyiz. Fakat öyle bir ihtimal var. Domuz katkısı, işte domuz kılı katkısı, bir de insan saçı da kullanılıyor. Domuz zatı habis olduğu için yasaksa insan zatı mükerrem olduğu için onun azalarının yenilmesi yasaktır dinimizde. Şimdi de bazı uzmanlara göre böcek protein tozu da katılıyor hazır gıdaya. Madem siz İsrail'e boykot edeceksiniz, İsrail ürünlerine, bu boykot Kur'an kursundan başlaması gerekiyor. Okuyoruz şu ayeti kerimeyi. Yeveddül mücrimu, mücrim arzu edecek. Şimdi ateşe atıldı ya. Lev yeftedi min azabi yevme izin bibenihi. Şu günü, o günü ateşten, azaptan kendini kurtarabilmek için bibenihi, kendi oğullarını feda etmek ister. Bir gün sana oğlunu feda et de Kur'an kursuna temiz ekmek koy demiyoruz ki hocam. Yani Kur'an kursuna ekmek konulması, temiz ekmek konulması ne derece mühim biliyor musunuz ey insanlar? Ülkemize savaş sıçramaması için ne yapılması gerekiyorsa o derece mühimdir. Niye? Çünkü bu ülke zikir ile korunur. Çünkü Allah Teala intikam almak için düşmanını müminin üzerine musallat ediyor. Siz anlıyor musunuz? Mesela Ömer radıyallahu anh zamanında yenilmeye başladı. Düşmana hiç galip gelmiyorlardı. Ne yapalım diye Ömer radıyallahu anh'a sordular. Buyurdu ki unuttuğunuz bir sünnet varsa onu ihya edin. Kur'an kurslarında unutulan sünnet tayyip lokma ayeti kerimesine amel etmektir. Eyyüher rusulü kulû minet tayyibat ve amelu saliha. Tayyip lokma yiyin. Bu ayeti kerimenin tefsirinde şu hadis-i şerif gelmekte. Resulullah aleyhissalatü vesselam sahabiye annelerimizden bir zat süt gönderdiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içmiyor. Getiren kişiye diyor bunu götür tekrar.
Nereden aldığını sor. O da diyor ki kendi koyunumdan diye cevap veriyor ve tekrar gönderiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar içmiyor bak. O koyununu nereden aldın diye tekrar soruyor. Bak Tayyip nasıl araştırılması gerekiyormuş. Yani biz şu Kur'an kurslarında domuz katkılı, zarar katkılı ekmek yenildiği için Allah korusun belaya çarpılabiliriz. Bekleniyor yani. Allah'ın emri unutuldu. Allah'ın bu emri unutuldu. Peki eğer Kur'an kurslarına temiz ekmek gelirse hocalar zikir ile, hani nice hatimler yapılıyor değil mi? Nice hatimler yapılıyor. Zikir ile o Filistin, Gazze'yi bombalayan düşmanın belini kırar, helak edebilir zikir ile. Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu Sırrahül Aziz şöyle iki parmağını bir ders esnasında iki parmağıyla göğe birisini yere basar gibi, böyle ezer gibi bir hareket yapmış ve kefer helak oldu, geberdi kefere gibi bir ifade kullanmış. Kema kal Kaddesallahu sırrahul aziz. Yani Kamil Mürşid Hazretleri mana aleminde zikir ile düşmanını def edebiliyordu. Mesela Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri Kaddesallahu sırrahul aziz Yunanlar Türkiye'ye bastırdığında taarruzu esnasında Yunanların geldiği tarafa doğru gidiyor. Ahali oradan kaçarken o mübarek zat o tarafa gidiyor. Kaddesallahu sırrahul aziz ve orada kendisini bekleyen bir zat kendisine hasır veriyor. O hasırın üzerinde oturarak Evrad-ı Behai'yi okuyor ve vücudundan manevi askerler fışkırıyor. Semaden cundullah iniyor yani ve o düşmanını def ediyor. Bu talebeleri tarafından rivayet edilmiştir. O işte Amerika'nın bilmem nerenin bombasından daha kavi ve le zikrullah ekber. Hocaların, tarikat ehlinin elinde böyle bir silah vardır. Ama hocalar tüm dünyadaki müminlere dur diyebilmesi için bu silahı kullanması gerekiyor. İsrail'in ürünlerini yiyorsunuz. Şimdi başka çare yoktur, ruhsattır diye yalan fetva verdiniz hocalarım. Hangi hocalar? Tutun profesör olanlardan da mesela Doktor Ebu Bekir Sifil öyle dedi, kulağımla duydum. Duyanlar var. Şey de dedi, şimdi temiz un yok ki diyor. Halbuki her yerde temiz un var. Peki evet, mücrim ateşe salındığında, böyle ateşe atıldığında kendi oğullarını, sahibihi, kendi kardeş arkadaşlarını ve ahihi, kendi kardeşlerini ve fasiletihilleti Tu'vihi, yani tüm aşiretini, sülalesini, akrabasını hepsini feda etmeyi arzu eder. Bak, feda etmeyi arzu eder. وَمَنْ fil ardı cemi'an, hatta yeryüzündeki herkesi feda etmeyi arzu eder. Neyi varsa, diğer bir ayet-i kerimede de var, yeryüzündeki her şeyini feda ederek, çocuklarını, malını, her şeyini feda ederek o ateşten, azaptan kurtulmayı arzu eder diyor. Peki ahirette ama kendisine leza, bu Me'aric suresinde geçmektedir. Cehennemin insanlı cildini böyle soyacak ateş ile, öyle bir azap verecek bir ateş varmış cehennemde. Peki o anda öyle bir imkan verilmeyecek. Şimdi ise imkan zamanındayız. Şimdi tam feda etme zamanındayız. Şöyle dikkat edersek Ebu Cehil'e de haydi iman et denildiğinde kendi yanındakilere diyordu Muhammed doğru söylüyor fakat ben iman etmem. Niye? Sorunu neydi? Menfaat idi. Sorunu para idi. Para olduğu için adım atılmıyordu. Şimdi mesela o katkılı gıdalar üreten fabrikanın sahibine yarın şu fabrikanı tamamıyla feda etmek istersin azaptan kurtulmak için, o katkılı maddeleri kapat dersen, nasıl ben şimdi iflas mı edeceğim diyor. Ama ahirette kaşki dünyada hepsini kapatsaydım, hatta tüm fabrikamı ne bileyim satsaydım da hepsini harcasaydım da diye harcamanın imkanı verilmesini arzu edersin. Şimdi ise öyle bir imkanın var. Tabii ki iflas edeceksin ki ahiret kurtulmak için denilecek kendisine. Görüyor musunuz? Bunun cevabı Kur'an-ı Kerim'de budur. Şimdi hocalar sanki haklıymış gibi kendilerini haklı zannediyorlar. Diyorlar ki biz ekmeği bedava getiriyoruz hizmetler için, hizmetler için diye nasıl da kapatıyorsunuz? Ne hizmeti, ne hizmeti? Allah Subhanahu ve Teala rabıtasını tutturamayanın ibadetini kabul etmez demedi mi Çırpanlı Efendi? Kuddise siruhu. Hadis-i şerifte demedi mi? Lem ya'be illa men leyse lehu vera'un izâ hale yesudduhu an masiyetillahi. Ver'a sahibi olmayan, insanlardan hali olduğunda kendisini masiyetten alıkoyan ver'a sahibi olmayanın hiçbir emelini Allah Teala bir şeyin min amelihi, hiçbir emeline itibar etmeyecek denilmedi mi? Şimdi soru soruyorlar. Ya da Firavun'a bakın. O da biliyordu Musa'nın da Rabbisi hak olduğunu, yani Rabbisi var olduğunu iman etmek de istedi ama bu kadar putları var. Mesela putperestler o kadar para harcamışlar. Heykeltıraşlar para harcamışlar. Onların sorunu o idi. O kadar putumuz var, ne yapacağız diyorlardı.
Hazır asnam kesreti, hazır esnam yani senemler, putlar hazır böyle. Hazırlamış artık. Ne yapacağız, o kadar para harcadık ya diyorlardı. Hazır esnam kesreti, çokluğu, putperesti aldattı. Hazır esnam kesreti, putperesti aldattı. Hazır taam kesreti, hudperesti aldattı diyor Selman Fani. Ne demek? O kadar çok senem putlarımız var. Çokluğu putperestleri aldattı. Bu kadar zarara gireceğiz ya dedi şimdi. Paramız o kadar boşa mı gidecek dedi. Şu an öyle diyorsunuz hocalarım. Fırından bedava alıyoruz ya diyorsunuz. O kadar bedava geliyorken siyez bilmem fırın aç bunlara para mı harcayacağız diyorsunuz. Hazır taam kesreti hudperest. Hudperest kendi nefsine tapan, hudbin. Ne aldattı diyor. Öyle yapıyorsunuz. Çok olsa ne olmuş? Şimdi tam feda etme zamanıdır. O paraları şimdi feda etme zamanıdır. Masaya tayyip lokma koyacaksınız ve selam. Peki hocalarım, eğer masaya tayyip lokma koyarsanız işte siz rabıtayı tutturmaya başlarsınız. Talebenin duaları kabul olmaya başlar. Yeryüzünün melaikesine döner hakikaten. Siz şu an onlara zararlı katkı madde veriyorsunuz. Zararlı katkı madde yiyen vücut, onunla beslenen vücut Allah Teala'yı zikretmez. Men teallemel Kur'an fi sigarihi ihteletel Kur'an bidemihi ve lahmihi. Gençleyin Kur'an-ı Kerim öğrenenin kanına, etine Kur'an-ı Kerim karışır diyor. Hatta Rabbani Hazretleri 100. mektup 3. cildinde ilim diyor, ilim, alim bunlar birdir diyor. İlim, alim, malum bunlar birdir diyor. Bunlar birdir ve ilim alime Allah Teala'nın zatı hüsnü hulul etmiş olur. İlmi var kişide. Tabii o ilmiyle emel ediyorsa tabii ki. İlmiyle emel ediyorsa. Peki o ama sen şimdi zarar katkılı madde yedin mi? Kur'an-ı Kerim'de diyor o kadar esfar şeyleri, kitapları taşıyan himara benzetiliyor emel etmeyen kişinin ilim sahibi olması. Şimdi Kur'an-ı Kerim kurslarını temizlersek, hocalar, talebeler tayyip lokma yediği için hücrelerinin her tanesi zikretmeye başlar. Çünkü tayyip ile beslendi. Kalp zikretmeye başlar. Kalbin zikri ile o düşmanın belini kırabiliriz. Lisanın zikrine itibar etmiyor Allah Subhanahu ve Teala. فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ zikrillah. Kalpleri kasve olan, Allah'ı zikretmeyenler ulaike fi dalalin mubin diyor ayeti kerime. Yani çareniz yok başka. Yani bir yol, bir ruhsat yok ortada. Bunu yapsanız zikir ehli olamıyorsunuz. Halbuki sizin tek işiniz. Bakın Kemal Kacar Bey abi bir seyahate gitti ve Feyz-i Muhammediye'yi aşılayı Aşılama haritasını çiziyorum dedi. Rabıtasını tutturabilen bir kardeşimiz de eyvah onun içinmiş demiş. Ne onun içinmiş demiş. Genç kardeşlerimiz ama. Meğerem diyor ben nereye gidersem diyor şöyle dua ilka olunuyordu kalbime. Allah'ım buralarda takva üzere yapılan bir KURAN KURSU açılsın. Allah'ım buralar nereye gidersem o duayı söylerdim. Meğerem o duanın aslı esası buymuş diyor. Yani senin kalbinde öyle bir dert olması lazım. Yani sen bak haram girdiği yerden helali silip süpürür. Haram da helal ise gittiği yere bereket nur yağılır. Mesela Cebrail aleyhisselam yere indi, Musa aleyhisselam ile konuştu ve onun indiği yerden enel hak sesi çıkıyordu ya. İşte hak ehli de nerelere giderse oralarda bereket zuhur eder. Ama sen böyle domuz katkılı ekmek yersen gittiğin yerlerde öyle bereket bırakmazsın ki sen. Sen gittiğin yerde böyle haramı temsil ederek gidiyorsun. Bütün vücudun, bütün varlığınla. Tasavvuf büyüklerinin sözünü ezberleyip de onunla amel etmeyen vaizin sözü kalp öldürür. Sen nereye gidersen ne kadar zinetli sözler kullan ama senin sözün kalp öldürür. Senin sözün kalp öldürür. Sen çok tehlikelisin. Genç kardeşlerimizden birisi rüyasında Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu Sırrahul Aziz'i görüyor. Senin evine yarın tasavvufun düşmanı geliyor diyor. Yarınla evine bir bölge idarecisi geliyor. Ahiret sor aynısını derim. Sonra kardeşimiz de o rüyasını daha hatırlamıyor. Şunları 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 yarın vaaz edeceksin bu bölgede, bir anlatıverir misin diyor. O bölge idarecisi de hayır onları anlatırsam beni sevmezler diyor. Kardeşim sadakat nedir biliyor musunuz? Sadakat müminlerin canı birdir bak. Canın birdir. Yani bedeninin bir yeri ağrırsa her yerin ağrır ya, onun gibi canı birdir. Niye? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala benim nurumdan Allah Teala kendi zatının nurundan beni yarattı, benim nurumdan müminleri yarattı buyurdu. O zaman senin canın müminlerle bir ise o Filistin'de yanan müminleri kurtarmak için acilen ne harcanması gerekiyorsa harcaman lazım. KURAN kurslarını hepimiz hep beraber temizlememiz lazım. Şimdi Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bir tavsiyesi var idi. Günahın dünyadaki cezası ibadetlerde gevşeklik, geçim darlığı ve lezzetin noksanlaşması. Lezzetin noksanlığı nasıl olur diye sordular. Helalinden olup da arzu ettiğin bir şeye kavuştuğunda ondan alacağın lezzeti muhakkak bozacak bir şeyle karşılaşırsın buyurdu. Çok emel işlemekten ziyade Allah'ın kabul edeceği salih emellere ehemmiyet verin. Yani çok işte şu ibadet bu ibadet ama şimdi Allah Teala razı olur mu? Tayyip lokma yenilmesi gerekmiyor mu denilince kulaklar duymuyor.
Ve min kavmi Musa ümmetun yehdûne bil hakkı ve bihi ya'dilûn ayet-i kerimesinin tefsirinde Ruhul Beyan'da deniliyor ki, Behrül Medid'de deniliyor ki Cenab-ı Hak buyuruyor ki Musa'nın kavminden yani İsrailoğullarından insanları hak sözle veya hak üzere bulunarak doğru yola sevk eden bir topluluk olmuştur. Onlar başkaları buzağa taparken fitneye düştüklerinde dinlerinde sabit kalan diye devam ediyor. Şimdi bu ayet-i kerime hakkında Beyzavi diyor ki Cenab-ı Hak Kur'an'da devamlı yaptığı gibi önce İsrailoğullarından inkar ve isyan edenleri zikretti. Sonra onların zıddı olan kimselere değindi. Böylece şuna dikkat çekildi. Bu alemde hayırla şer mücadelesi, hak ile batıl çekişmesi her devirde süregelen bir iştir. Yani o zaman da hakikat ehliyle Yahudilerin savaşı nasıl şiddetliyse şimdi de hakikat ehliyle gafillerin ya da hakikate karşı gelenlerin şiddetli bir tartışması vardır. Peki bu ayet-i kerimenin tasavvufi işaretinde şöyle diyor. Her ümmetin içinde her asırda salih bir topluluk bulunur. Onlar insanlara basiret üzere ilim ve hikmetle hakkı gösterir ve onları Allah'a davet ederler. Onların bir kısmı insanları dinin hükümleriyle zahirlerini güzelleştirmeye sevk eder. Bunlar muttaki alimlerdir. Peki muttaki alimlerden olmak için ne yapmamız gerekiyormuş? Zahirimizi şer'i emeller ile süsleyelim dememiz gerekiyor ve süslememiz gerekiyor bir yandan. Peki bu zahirimize bakarsak domuz katkılı ekmek yiyorsanız biz hem muttaki alimlerden olmak için hem zahirimizi şer'en süslemek için size dur dememiz gerekiyor. Kendimiz de o domuz katkıyı terk etmemiz gerekiyor. Onların bir kısmı da insanları hakikatlarla sırlarını, iç alemlerini aydınlatmaya sevk eder. Bunlar da marifetullah elde etmiş, velayet mertebesine ulaşmış sufilerdir. Peki sufiler ile intisabımız var, biz de sufileriz diyorsak o zaman iç alemimizi ilahi esrar ile zinetlemeye teşvik etmemiz lazım birbirimizi. İç alem nasıl zinetlenir eğer rabıta kesik ise? Domuz katkılı yiyenin nasıl rabıtası tutturma imkanı olabilir? Şimdi bizim şeyde Kanalımızda birisi yorum yazmış. Hangi yayınımıza yorum yazmış? Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu Sırrahul Aziz camiasından hoca hanımlar, hatim halkasına oturduğunuzda şöyle böyle parfümler ya da şu krem bu krem elinize sürmeyin kokulu. Bunlardan ruhaniyet rahatsız olur, yaklaşmaz hatim halkanıza, kabul olmaz o hatimler diyen yayınımıza birisi kafayı mı yediniz, Müslümanlar neyle uğraşıyor, siz neyle uğraşıyorsunuz demiş. Müslümanlar neyle uğraşıyor, siz ne yazıyorsunuz demiş. Biz de kendisine diyoruz ki Müslümanlar neyle uğraşıyor? Müslümanlar Gazze'de yanarken sizler uğraşmıyorsunuz. Asıl biz uğraşıyoruz. Asıl uğraşmak zikir ile onların işte ateşini söndürmemiz lazım. Zikir ile düşmanını def edebilmemiz lazım. Zikir halkası ise hatim halkalarıdır. Hatim halkalarına ise domuz katkı yiyerek yaklaşırsan oradaki hatim kabul olmuyor. Yani kabul şartları sahih değildir. Çünkü rabıta ehlinin zikri kabul olmakta. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca Efendi diyor ki miting yapalım diyor. Mitingi asıl meydanlara talebeleri düşürecekseniz hocam katkılı gıda istemiyoruz, madde manen zehirlenmek istemiyoruz. Tüm dünyanın ilgisini çekebilmek için gerekirse Cübbeli Ahmet Hoca vesaire tüm tarikat uleması gerekirse sokaklarda ihram ile dolaşsınlar ki tüm dünyaya seslerini duyurabilsinler. Katkılı gıdayı hocalar, talebeler, İslam alemi terk etsin, kendi elleriyle ekmek pişirsin. İşte o zaman zikir ile düşmanın belini kırabiliriz diyen bir feryat tüm dünyaya duyurmak lazım. Miting yapacaksak böyle bir miting yapılması gerekiyor. Cübbeli Ahmet Hoca Erbakan'ı arayacağım diyor. Erbakan'ı değil, tarikat ehli diğer bir tarikattaki hocaları araması lazım. Her yere acilen duyuralım diye kendi aralarında karar kabul etmeleri lazım. Miting yapılacaksa. Öyle düşman dur, düşman dur dersen düşman senin mitinginden duracak mı? Durmayacak. Aleykum enfusekum ayet-i kerime bize kendi nefslerinizi bilin buyurmuyor mu? Kendi nefsimize hitap etmemiz lazım. Hudellil muttakin. Yani sadece muttakilerin duyabileceği mev'izeler söylememiz lazım. Kafirler bizim dur dememizle durmaz ki. Biz kendimizi düzeltmek için mitingler, davetiyeler yapalım. Hitaplar duyuralım. Düşünsenize sokaklarda tüm tarikat ehli hocalar hazır gıdayı ben terk ettim, sen de terk et diye haykırırsa tüm İslam alemi muzaffer olmaz mı? Mehdi Ali Resul ordusu alemi adaletle doldurur buyuruldu.
Allahümme gfirli hatiyeti ve cehli ve israfi fi emri ve ma ente alem bihi minni ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin ve salat vel akıbetu lil muttaqin fi emanillah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el fatihi lima ughliqa vel khatim lima sabaqa nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratikel müstakim ve ala alihi hakka kadrihi ve miktarihil azim.